Dizi Kodları kanalına hoş geldiniz. Bugün Kral Kaybederse'nin yeni bölümünü analiz edeceğiz. Analize geçmeden önce Fadi çok mutlu olmalı diyenler aşağıdan videoyu beğensin, sayımızı görelim. Şimdi hazırsanız yeni bölüm analizine başlayalım. Yeni bölümde Kenan'ın gözaltına alınmasıyla başlayan fırtına yeni bölümde çok daha büyük bir şekilde esmeye devam edecek. Polislerin sabah vakti evine gelip onu alması zaten büyük bir şok yaratmışken, şimdi emniyette geçen her dakikanın Kenan için daha da zorlayıcı olacağı açıkça görülüyor. Masumiyetini savunmaya çalışsa da Cemal'in kurduğu düzen ve hazırladığı tuzaklar Kenan'ı köşeye sıkıştırmaya devam edecek. Onun her hamlesi adeta önceden planlanmış gibi aleyhine dönerken Kenan'ın ruh hali kararmaya başlayacak, geçmişteki güçlü duruşu yerini çaresizliğe bırakacak. Bu da çevresindeki herkesin güvenini ve inancını ciddi anlamda sarsabilir. Handan'ın durumu ise çok daha hassas bir noktaya taşınacak. Hem hamileliği hem de yaşadığı psikolojik baskı onun üzerinde ağır bir yük oluşturacak. Sevdiği adamın gözaltında oluşu, geleceğe dair kaygıları ve bebeğini koruma isteği Handan'ı büyük bir ikilemin ortasında bırakacak. Kalbinde derin bir korku ve zihninde sürekli büyüyen sorularla Handan'ın dayanma gücü sınırlarına gelecek. Bu süreçte Handan'ın ailesi ya da yakın çevresiyle ilişkilerinde de çatışmaların yaşanması muhtemel görünüyor. Onun gözyaşları, öfke patlamaları ve içsel çırpınışları yeni bölümde yoğun şekilde öne çıkacak. Evet arkadaşlar, analiz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.